Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Yunan Genelkurmay Başkanı'ndan Türkiye sınırında yeni tahrik. Yaklaşık üç gün süren Ege'deki tartışmalı adalardaki askeri birlikleri ziyaret eden Yunanistan Genelkurmay Başkanı Konstantinos Floros, bugün akşam saatlerinde Batı Trakya'daki Türkiye-Yunanistan arasındaki Meriç Nehri'ndeki İpsala sınır kapısının karşısında Kipi sınır kapısında ortaya çıktı. Floros, Meriç sınırının Yunanistan tarafından çektirdiği fotoğrafları kendisine ait sosyal medyadan paylaşarak altına şu ifadeleri yazdı. Birinci durağımız Kipi Köprüsü. Gözetleme karakolu personeliyle görevlerine ve misyonlarına bağlılıkla Yunanistan bölgesini koruyanlara sağlık ve güçlü mutlu yıllar. Meriç düşmedi, düşmeyecek. Yunanistan son dönemde sık sık Girit'in çevresindeki karasularını on iki mile çıkaracağını dillendiriyor. Atina'nın bu açıklamalarına Türkiye'den bir kez daha cevap geldi. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu, son günlerde Yunan basınında özellikle Girit'in çevresinde karasularının on iki mile çıkarılacağına dair haberler var. Bizim bu konudaki tutumumuz net. Değil on iki, Ege'de bir mil dahi karasuyu genişletmesine izin vermeyiz. Meclisimizin bu konuda bin dokuz yüz doksan beşte aldığı karar nettir ve halen geçerlidir. Yunanistan'ı bir kez daha uyarıyoruz. Arkana almaya çalıştıklarına güvenerek sahte kahramanlık peşinde koşma, maceraya atılma. Sonu sizin için hiç iyi olmaz dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.